Merhaba sevgili SAT yedi Türk izleyicileri, yeni bir Cevap Veriyorum programında daha sizlerle birlikteyiz. Ee, yaşadığımız salgın ve beraberinde gelişen krizle birlikte ortaya çıkan sorulara ve sorunlara iyi cevaplar bulmaya çalışıyoruz. E, çünkü ortaya çıkan sorular hepimizin hayatlarıyla ilgili ve bu krizle birlikte derinleşen sorular. Özellikle bugüne kadar hem kendi hayatımıza dair hem de bu yaşadığımız toplumsal dönüşüme dair e, konuklarımla birlikte cevaplar aramaya devam ettik. Ama özellikle bazı sorular var ki e, hayatlarımız için, geleceğimiz için belki e, daha kritik noktalara temas ediyor. E, bugünkü konu bu konuda tecrübesiyle, e, engin görüşüyle bize ön açıcı cevaplar vereceğine inandığım çok değerli bir abimiz. E, Brüksel İncil Kilisesi Pastörü Sayın e, Sarkis Paşayan bizimle beraber. Hoş geldin Sarkis abi.
Hoş bulduk Gökhan kardeşim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Çok şükür, çok şükür ya herkes gibi evlerimizdeyiz. Belçika'da da aynı durum.
Hı hı.
Ama bu bütün şartlara rağmen şükrediyoruz, iyiyiz.
Hı hı.
Ya.
Yani seni ağırlamak bizim için bir onur. Ee, aslında adını biliyor belki de genç Hristiyan arkadaşlar, özellikle kiliselerde kitaplarını görüyorlar. Ee, uzun yıllar e, senin e, kaleme aldığın metinleri de okudular ama bugün belki birçoğu ilk kez seni fiziksel olarak görüyor. Ee, bu hem bizim için bir onur hem de onlar için bir şanstır aslında. Ee, o yüzden tekrar hoş geldin demek istiyorum sana.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Böyle bir davette bulunduğunuz için de benim için de büyük bir sevinç. Bugün sizlerle beraber olmak bu paylaşımda.
Hı hı. Teşekkürler abi. Ee, biliyorsun aslında sen de yani hepimiz gibi içinde yaşıyorsun. Bu son yaşadığımız salgın ve beraberinde gelen bir kriz var ortada. Ee, tabii ki biz özellikle hani inanç merkezli e, sorular, e, bizim muhatap kaldığımız sorular ve insanların bu anlamda yeni ortaya çıkan ya da eski soruların derinleştiği bir dönem yaşıyoruz. Ee, bir kriz var ortada.
Evet.
Bu krize Hristiyanlık nasıl bir canı yanıt verebilir? Çünkü insanlar her zaman özellikle sosyal medyada yeni gelişen modern popüler kültürle beraber her şey daha iyi olacak e, telkiniyle yaşamaya alışıklar. E, dünyanın daha iyiye gitmesini beklerlerken aslında e, şimdi bir krizle e, bölünmüş bir hayat yaşıyoruz. Hristiyanlığın buna cevabı nedir? Dünya daha iyiye gidiyor mu? Kutsal kitabın buna cevabı nedir?
Ya sorduğun soru çok önemli bir soru ve oldukça geniş, kapsamlı bir soru. Sanıyorum ki bunu tek bir böyle cevapla yanıtlamak oldukça <laughs> güç. Ama ben deneyeceğim böyle birkaç e, parçayla, birkaç şekilde cevap vermeye. E, her şeyden önce bilelim ki e, bu içinde bulunduğumuz kriz, dünyanın içinde bulunduğu kriz ilk kez beliren bir kriz değil. Böyle tarihe baktığımızda görüyoruz, buna benzer ufaklı büyüklü birçok krizler yaşanmıştır ve bu krizler gerçekten o zamanda da oldu, o zamanlarda aynı zamanımızdaki gibi olmasa da biraz farklı şekilde de olsa tüm yaşamı etkilemiştir. Ya biliyoruz özellikle on dördüncü yüzyılda bir veba salgını çıktı. Bu kara veba ya da kara ölüm olarak biliniyor ve beş sene içinde yirmi beş milyon insanın, Avrupa'nın neredeyse yarısı o salgın sonucu yani yaşamlarını kaybettiler. Ya daha sonra yeni yine başka vebalar, başka krizler, hastalıkların, vebaların sonucu olan krizler mutlaka başka başka sorunların, politik, şu bu bunların da e, yol açtığı krizler olmuştur.
Hı hı.
Ama bu vebalarda, e, vebaların neden olduğu kriz, bu Orta Çağ özellikle, e, daha sonra biliyoruz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, bin dokuz yüz on sekizde beliren e, İspanyol gribi, o da hakikaten büyük bir şekilde büyük bir krize yol açtı ve diyorlar elli milyonla yüz milyon insan yaşamını kaybetti. Ya daha sonra zamanımıza geldiğimizde <laughs> görüyoruz bu tür vebalar, bu tür krizler, salgın hastalıklar yani gitgide çoğalıyor. Neredeyse yani her sene yeni bir virüsle tanışıyoruz. İşte ne bileyim e, e, Ebola'dır, SARS'tır, domuz gribi, kuş gribi, bunlar yani oluyor. Ya
Aslında o zaman yani bu <clears throat> şehirli hayatın e, propagandasını yaptığının aksine aslında bu tarz e, kötücül, karanlık e, krizler yeni bir şey değil insanlık tarihi için. E, sadece belki de uzun yıllardır kitlesel bir kriz yaşamadığı için insanlık için biraz şok edici olmuş olabilir.
çok zor, çok çok. Uzun bir aradan sonra böyle e, evrensel bir şekilde tüm dünyayı etkileyen bir şekilde böyle <clears throat> belirmesi bu krizin doğrudur ki hepimizi e, şoke etti ve tüm görüyoruz ufak bir virüs Yani gerçekten ekonomik yönde olsun, politik yönde olsun, dinsel yönde olsun tüm top, toplumsal yaşamı kökünden alt üst etti.
Hı hı.
Ve yani dediğimiz gibi belki e, öncekileri, önceden oldu bunlar ama zamanımızda hele bu teknoloji olması çok böyle yaygın o. Bunlara korku, daha fazla insanları korkuya, dehşete düşürdü. Yani kısaca e, bu <clears throat> kriz e, ilk değil, e, sonu da e, değil. E, başka bir e, şey olarak e, e, bizler aslında imanlılar olarak e, bu tür krizlere hazır olmalıyız. E, çünkü e, kutsal kitaba baktığımızda e, özellikle son günlerle ilgili İsa Mesih'in yaptığı, e, bulunduğu bildiriler, açıklamalar, peygamberlikler, orada görüyoruz ki e, bu salgın hastalıklar son günlerin bir işareti. Ve hakikaten görüyoruz şimdi bu, bu ancak aslında şey olarak e, işaretlerin sadece biridir.
Hı hı hı.
Hemen, hemen yani buna bakarak e, bazılarının yaptığı gibi işte İsa Mesih dönüyor, dünyanın sonu, böyle bir söyleme de e, girmemek gerekiyor, hata olur. Ama e, biz de kutsal kitabı okuduğumuzdan, kutsal kitap peygamberliklerini okuduğumuzdan e, yani bu tür krizlerin e, yeniden olacağı, özellikle son zamanlarda e, yoğunlaşacağı, yani kutsal kitabın e, açık gerçeklerinden e, birisi.
Hı hı.
Özellikle e, Luka'ya bakacak olursak, Luka İncil'i yirmi birinci bölümde İsa Mesih son günlerden bahsediyor ve orada işte birçok işaretten bahsediyor. Diyor e, ulus ulusa, devlet devlete savaş açacak, şiddetli depremler, yer yer kıtlıklar ve salgın hastalıklar, korkunç olaylar ve gökte olağanüstü belirtiler olacak diyor.
Hı hı.
Ve daha sonra yirmi beşte okuduğumuzda İsa Mesih devam ediyor diyor.
Aslında
Güneşte, ayda ve yıldızlarda belirtiler görülecek. Yeryüzünde uluslar denizin ve dalgaların uğultusundan şaşkına e, düşecek, dönecek, dehşete düşecekler.
hı hı.
Dünyanın üzerine gelecek felaketleri bekleyen insanlar korkudan bayılacak. Çünkü göksel güçler sarsılacak. Hakikaten bunları <laughs> okuduğumuzda biraz e, ürküyoruz, korkuyoruz.
Hı hı.
Oldukça karamsar bir e, gelecek e, sanki önümüzde e, var gibi ama e, doğrudur ki e, kutsal kitap bu olayları, bu durumları e, önceden biliyor ve bizleri uyarıyor ki hakikaten biz bunlara hazır olalım.
Hı hı. Yine de senin orada yaptığın aslında <clears throat> vurgu çok önemliydi. Yani bu e, şu an yaşadığımız durum belki de o e, saydığın belirtilerden bir tanesi. Aslında e, o belirtilerin bazılarını daha önce de yaşadık.
Evet.
Yani şimdi e, zaman zaman insanlar dile getiriyorlar.
Çok doğru.
Aslında bugün hala savaş sorunu yaşayan bölgelerde açlıktan ölen yüz binlerce çocuk var. Yani ve başka masum insanlar. Yani ekonomik krizin yarattığı bir sürü kriz var dünyanın farklı yerlerinde. E, doğa, doğayla ilgili aslında yapılan uyarılar senin saydığın az önce. E, bugün bir sürü bilim adamının yaptığı saptamalar var. Yani dünyanın doğal süreci de çok iyi ilerlemiyor aslında.
Çok çok doğru.
E, yani o yüzden aslında yaptığın o saptama önemliydi. Yani bunlardan bir tanesi.
Evet.
E, peki buna bakarak e, nasıl umut ede- edebiliriz geleceğe dair? Yani iyi bir şey söylemek mümkün mü? Bugün insanlar e, en çok bu konuda zorlanıyorlar belki de.
Evet, evet. Ya e, tabii Hristiyan olarak e, biz e, bizim bir umudumuz var. Her ne kadar dediysek bu karamsar gelecek ama bunun ötesinde gerçekten e, harika bir umut var. Gerçi ben aslında e, Hristiyanlığın bakış açısı açısından birkaç nokta daha vardı. Bu konuyu belki biraz ileride e, şey yapayım.
Tabii, tabii.
E, ilk önce dedim ki şey olarak Hristiyanlığın e, cevabı dedik bunlar ilk kez değil, tarihte olmuştur ve olacaktır. İkincisi de yani kutsal kitap bize bildiriyor ki e, bunlar olacak. Bizler imanlı olarak bu tür krizlere hazır olmalıyız. E, üç, üçüncü bir şey, e, bu krizlere, bu olaylara baktığımızda e, bunlara, bu krizleri, bu hastalıkları, ne bileyim başka doğal felaketleri böyle Tanrı'dan doğrudan gelen bir ceza, bir yargı olarak görmek de e, bence doğru değil. E, mutlaka Tanrı her şeyin üzerinde egemendir. E, her şeyi biliyor, neler oluyor. Tanrı birçok şeylere müsaade ediyor. Ama bunlara bir yargı, bir ceza olarak doğrudan algılamak da e, doğru olmaz. E, biliyoruz ki hastalık, doğal afetler, ne bileyim ölüm, bunlar e, Adem ve Havva'nın yaptığı yanlış seçimin e, getirdiği doğal sonuçlardır. E, belki şöyle bir örnek verebiliriz. Önümüzde iki paket var. Bir paketin önünde, üstünde yazıyor ölüm. Diğer paketin için üstünde de yazıyor yaşam.
O yaşam paketine baktığımızda orada yani görüyoruz sevinç, esenlik, barış, sağlık, uzun ömür, sonsuz yaşam vesaire. Öbür ölüm paketinde de e, tabii burada bunun tam tersi e, savaş, e, cinayetler, adaletsizlik, hastalık, ölüm vesaire. Ama ne zaman ki işte Adem ve Havva yanlış bir seçim yaptı, o ölüm paketini seçti. Bu ölüm paketi, bu paketin içinde bu işte bu yaşadığımız krizler zaten var, bulunuyordu. Ve zaten bu paketin açılması Adem ve Havva'nın cennetten kovuluşundan hemen sonra açıldı, görüyoruz. Ve şimdi de bu paket e, açılıyor, e, devam ediyor.
Hı.
Ya bu bir yerde, evet.
Aslında bu noktada şunu da belki vurgulamak lazım abi. Yani insanların genellikle hani işte bakın nasıl sizin sevgi dolu bir tanrı öğretiyorsunuz kiliselerinizde, vaazlarınızda e, lütufkar olduğundan bahsediyorsunuz, işte bereketten bahsediyorsunuz ama bakın dünyanın hali ne durumda e, gibi bir eleştiri getiriyorlar ama aslında Hristiyanlık normalde onların e, çizdiği o pembe resmi çizmiyor. Zaten e, yaratılışın e, günahla doğasının bozulması ve bunun beraberinde gelen dünyanın bozulması durumu bizim öğretişimizin temellerinden birisi değil mi?
Doğrudur ki e, bu ne zaman ki bu olaylara bakıyoruz, hepimiz insan olarak bu soruları sorabiliyoruz. He? Tanrı bunları görüyor, neden müsaade ediyor, neden göz yumuyor? Ya bu oldukça geniş bir e, e, konu, açıklamak epey yani zaman alır ama yani dediğimiz gibi insanın maalesef ya, yaptığı yanlış seçim, o ölüm paketini seçmiş olması bu bütün olayları beraberinde getirdi. Ee, burada sorumluluk aslında Tanrı'da değil de daha ziyade insanın özgür seçiminde e, e, odaklanıyor. Ya e, doğrudur ki e, Tanrı bazen bu tür olaylarla bize de birçok şeyler öğretiyor. Dünyaya birçok şey öğretiyor. İmanlılara, kiliseye e, birçok şeyler öğretiyor. Ve demin dediğimiz gibi bu küçük bir virüs görüyoruz. E, dünyanın gidişatını e, tümüyle alt üst etti. E, bugün e, hakikaten e, görüyoruz ki insanlık, bilim artık e, ne varsa teknoloji şey olarak Yani bunun üstesinden gelemiyor, buna bir çözüm sunamıyor, yeterli değil. Ve burada hakikaten biz anlıyoruz ki bizim gerçekten Tanrı'ya ihtiyacımız var.
Amin.
Tanrısız biz ileri gidemeyiz.
Aslında birazcık insanlığın gelişen kibrine yönelik de bir hatırlatma yaşadığımız süreçte bu.
Çok çok doğru. Çok çok doğru. Yani bize bizim sınırlılığımızı aslında hatırlatıyor bu, bu kriz. Aynı zamanda kiliseye de imanlılara da birçok gerçekler bu kriz hatırlatıyor, gösteriyor. Ee, bize sorumluluğumuzu hatırlatıyor. Ruhen uyanık olmamızı hatırlatıyor. Daha fazla duaya zaman ayırmamızı, Rab'be yaklaşmamızı e, hatırlatıyor. Ve sanıyorum başka bir şey de imanlının tek başına ayakta durması gerektiği. Bugün görüyoruz kiliseler kapalı, e, toplanamıyoruz ama e, imanlı ne olursa olsun, hangi durumda olursa olsun e, Rab'le ayakta kalmayı, zorluklarda e, mücadele etmeyi, ilerlemeyi e, öğrenmelidir. E, biraz önce şeyden söz ettik, Tanrı'nın e, adaletinden, e, neden bunlara göz yumuyor? Aslında başka bir nokta da var burada. Ki bu krizler e, çoğu zaman e, tabii politik, diğer birçok şeylerin etkisi olabiliyor, sonucu olabiliyor ama aynı zamanda doğanın, e, doğayı, e, doğanın bir cezası olarak da bunları görebiliriz bunun.
Hı hı.
E, hatırlıyoruz ne zaman ki Tanrı Adem'e dedi, e, toprak senin yüzünden lanetli oldu.
Hı hı.
E, o sana e, diken ve çalı yetiştirecek. Ve gerçekten ondan bu yana görüyoruz doğa, dünya, e, bu çalı, dikeni görüyoruz yaşamımızda.
Hı hı. Bir de biz zaten oradaki e, bozulan doğanın e, hani devamında daha da bozulması için elimizden geleni yaptık zaten insanlık olarak yani.
Evet, evet, evet. Çok çok doğru. Yani e, biz ne zaman ki e, doğaya aykırı bir şey yapıyoruz, doğa bunun cezasını hemen kesiyor. Eğer kendimize dikkat etmezsek, e, ne bileyim giyimimize, yediğimize, içtiğimize, bunlar bizim sağlığımız üzerine e, yani genel yaşamımızı etkiliyor. Ve bunun gibi daha böyle genişletecek olursak, e, bugün insanlar doğayla, doğayı dediğimiz gibi farklı şekillerde kirletiyor. E, ve bunlar, bu virüs, salgın hastalıklar, başka sorunlar, yani bunların bir sonucudur. Yani insanın yanlış kullanımının, e, doğal sonuçlarıdır. Her zaman böyle e, Tanrı'yı suçlamak bence yani doğru doğru değildir.
Hı hı. Şunu da söyleyebilir miyiz Sarkis abi? Yani günah deyince genellikle aklımıza çok bireysel bir şey geliyor ama aslında e, toplumsal yaşamı, birliğimizi ve doğayla olan bütünlüğümüzü bozan bir tarafı da var günahın. Yani e, insanın belki bir birey, bireysel olarak başlayan bencilliği aslında halkların yaşamını, e, geleceğini tehdit eden bir unsura dönüşüyor zamanla.
Çok çok doğrudur. Bu bir gerçek. Günah öyle bir şey ki <clears throat> şahsi Tanrı'ya karşı, Tanrı'dan o günahın etkisi Tanrı'yla olan ilişkimizi bozuyor, iç yaşamımızı bozuyor ve aynı zamanda çevremizi bozuyor. Zaten Adem ve Havva olayında bunu görüyoruz. Günahın farklı yüzleri, yönlerini, etkilerini şahsi hayatımızda, aynı doğa hayatında, Tanrı'yla olan hayat, yani her şeyi gerçekten günah alt üst ediyor. Aslında bu krizler bize bunu da hatırlatıyor ki e, işte günah yıkıcı bir şeydir.
Hı hı.
E, ve gerçekten günah bugün şahsi hayatımızı, doğa hayatını, aile hayatını e, yıkan bir kötü bir güçtür.
Hı hı. Aslında yani bütün bu söylediklerin genel olarak e, temel Hristiyan doktrinleriyle belki de yaşanan sorun, yani yaşadığımız sorunun farklı yönlerinde verilebilecek belki de en iyi cevaplardı. Yani bu anlamda e, kısa da olsa <laughs> zamanımız şu birçok farklı açıdan yeni bir yaklaşım e, getirdiğimizi düşünüyorum Sarkis abi. Ama sona gelirken biraz toparlamak adına e, şimdi bizi izleyen insanların özellikle e, bu süreci aşmak için sence neye ihtiyacı var? Onları nasıl teşvik edebilirsin?
E, ya sanıyorum <laughs> özellikle sabra ihtiyacımız var. E, umuda ihtiyacımız var. Her ne kadar dedik ki yani gelecek biraz e, daha da bu tür şeyler olsa da e, biz umutla yaşıyoruz imanlı olarak. E, ve biliyoruz ki yani biz her ne kadar insan olarak e, birçok şeyleri değiştirmeye çalışsak da sınırlıyız, değiştiremeyiz. E, ve bu bu durumları değiştirecek olan biri var, o da Tanrımız İsa Mesih ve bu Hristiyanlık umududur.
Amin.
Kitaba baktığımızda görüyoruz gerçekten e, bir gün Mesih döndüğünde bütün bu sorunlara tam bir çözüm sunacak.
Amin.
E, Vahiy kitabında özellikle okuyoruz diyor, Tanrı diyor insanlarla birlikte olacak. İnsanların gözlerinden bütün yaşları silecek. Hastalık olmayacak, ölüm olmayacak ve gerçekten harika bir durum olacak. Ve biz bu durumlarda aslında bu durumları, bu durumları iyi kullanabilirsek bereketler çıkarabiliriz. Ve gerçekten bu bulunduğumuz durumu tabii olumsuz yönleri var ama olumlu olarak, özellikle imanlı olarak olumlu yaklaşalım. Bu durumda özellikle Rab'be yaklaşalım, Rabbin sözüne yaklaşalım, umudumuzu, imanımızı tazeleyelim. Ve biliyoruz ki imanlı olarak gerçekten bir umudumuz var ve ileride her ne kadar bir bunalım, zor durumlar önümüzde olsa da ondan sonra her şey mükemmel olacak Tanrı'nın egemenliğiyle. Ve biliyoruz o duayı her zaman yapıyoruz. Göklerde egemenliğin gelsin, göklerde olduğu gibi yerde de senin iraden olsun.
Amin.
Ve gerçekten bu zor durumlarda, bu şartlarda bizler imanlı olarak umudumuzu hatırlamalıyız. Umudumuzla yenilenmeliyiz. Karamsarlığa düşmeye gerek yok. E, ayakta duralım, pes etmeyelim. Yani ileri gidelim. Ve biliyoruz ki bir gün her şey Rabbin izniyle iyi olacak ve bu da geçecek.
Amin.
Bu da geçecek.
Amin. Amin.
Yani.
<clears throat> Yani e, çok teşekkür ediyorum bu söylediklerin için. Yani benim için öncelikle büyük bir teşvik. Özellikle az önce söylediğin, yani kilisenin içinde etrafında olmadığımız zamanlarda da tek başımıza bir Hristiyan olarak aslında sadık kalmak, Rabbi takip etmeye devam etmek, bunu başarmak hem e, iyi bir şey hem bir sorumluluk aynı zamanda. E, bu sorumluluk için senin söylediğin gibi bir güç var Tanrı'nın bize verdiği. Çok teşekkür ediyoruz Sarkis abi katıldığın için programımıza.
Ben teşekkür ederim.
E, çok çok değerli bir sohbet oldu bizim açımızdan ve eminim izleyenler açısından. E, sevgili SAT yedi Türk izleyicileri, sizlere de çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bugün e, Sarkis Paşayan bizimle birlikteydi ve e, umudumuzu hatırlamak, geleceğe birazcık daha doğru bir rotadan bakmak için önemli hatırlatmalar yaptı. Cevap Veriyorum programında yeni bir konuk ve konuyla yine sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.